Duydun mu lan beni?
Oğlum bak adam akıllı ol bak. Bir şey çıkartma bak.
Oğlum
Lan gelin gelin. Silah çekti. Kardeşim dur. Kardeşim dur. Kardeşim hayırdır sen? Kardeşim hayırdır? Telefonum bende. Telefonum bende. Gel gel kamera şakası. Dur dur. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bu videomuzda sizlere nasıl video beyaz arkadaşlar. Bugün Bağcılar'da kekolar arkadaşlar omuz atma şakası yapacağız. Yanımda Mert arkadaşımız var ve arkadaşlar arkada da kameranın başında duran birisi var. Bir olay falan çıkarsa müdahale etmeye gelecekler arkadaşlar. Bu arada Instagram adreslerimiz burada çıktı. Onun dışında gençler takip edebilirsiniz. Bir de şu sağ üst karttan arkadaşlar kamera arkası videosuna Mert'in kanalından izleyebilirsiniz. Şimdi videoya başlayalım. Biri mi geliyor?
Kardeşim önüne bakar mısın?
Kardeşim baksana önüne sen.
Hayırdır oğlum sana?
Sen nereye gidiyorsun kardeşim, hayırdır?
Hayırdır oğlum?
Hayırdır kardeşim, niye kol yapıyorsun sen?
Oğlum sana hayırdır.
Benim kim olduğumu biliyor musun sen kardeşim?
Sen kimsin? He?
Tanımıyor musun kardeşim beni?
Sen kimsin?
Sor Arda diye herkese Bağcılar'da. Kardeşim niye üstüme yürüyorsun sen şimdi benim?
Oğlum bak delirtme beni.
Kardeşim önüne baksana sen.
Oğlum bak.
Oğlum önüne baksana sen. Bir dakika, niye üstüme yürüyorsun sen benim?
Oğlum bak.
Kardeşim bak üstüme yürüme bak.
Seni gebertirim ha. Duydun mu lan beni?
Oğlum bak, oğlum bak adam akıllı ol bak. Bir şey çıkartma bak.
Oğlum seni.
Lan gelin gelin. Silah çekti. Kardeşim kamera şakası ya.
Şakası orada. Bak kamera orada. Ver.
Kardeşim kamera şakası.
Silah çek.
Vallahi kamera şakası.
Kardeşim kamera şakası.
Bir daha.
Kardeşim vallahi kamera şakası. Oğlum bir şey deyin lan.
Vallahi kamera şakası lan.
Vallahi kamera şaka yapıyoruz kardeşim.
Sakin. Gel gel kamerayı gösterelim gel.
Kardeşim mikrofon. Arkadaşlar az önce küçük bir tatsızlık oldu kardeşim, kusura bakma, vallahi kamera şakası.
Adam silah çekti.
YouTube bu arada Arda Kılıç izleyebilirsin.
Önemli değil. Evet.
Ya nefes nefese kaldım gerçekten.
Adam ciddi ciddi silah çekti. Ben hiç beklemiyorum.
<laughs> Instagram'ı falan var mı kardeşim? Tanıtabilirsin kendini.
Var. Aşağı koyarsınız.
Koyarım ben ya, şey yaparım.
Tamam.
Tamam.
Instagram neydi senin?
jr.furkan.yavuz.
Tamamdır arkadaşlar, jr.furkan.yavuz takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Birazcık siniri çıktı.
<laughs> Reis yavaş reis.
Silah falan. Ben korktum, direkt elinden silah aldım.
<laughs> Harbiden. Neyse arkadaşlar, diğer sayında bir görüşmek üzere. Geliyor geliyor. Gidiyorum gidiyorum beyler. Kardeşim önüne baksana.
Hayırdır oğlum?
Önüne baksana kardeşim sen.
Hayırdır oğlum?
Kardeşim bak.
Lan senin belanı burada. Hayırdır oğlum?
Önüne baksana. Kardeşim önüne baksana.
Hayırdır oğlum sen?
Önüne bakar mısın sen?
Oğlum sen nerelisin lan ama?
Bağcılara sor benim adım. Bak kardeşim bak dur kardeşim.
Oğlum bak adam ol bak kardeşim.
Hayırdır oğlum sana?
Kardeşim bak dur kulak.
Kim lan belanı burada senin?
Kardeşim kulaklık bak. Dur kardeşim, dur kardeşim, dur kardeşim.
Kulaklığını ha amına koydum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur.
Ya. Ha.
Oğlum sen hayırdır bir dakika, bir dakika. Sen hayırdır bir dakika.
Oğlum İndir lan elini kolunu.
Tamam üstüme gelme. Üstüme hakkın var mı üstüme gelmeye?
Oğlum hayırdır lan sana?
Oğlum üstüme gelmeye hak.
Oğlum kimsiniz lan, uğraştım bugün. 3 gündür sizin gibilerle uğraşıyorum.
Nerelisin sen bakayım, nerelisin?
Amına koydum. Oğlum sen ha burada.
Oğlum akıllı ol bak, vallahi akıllı dur bak.
Oğlum hayırdır lan?
Oğlum cidden akıllı dur bak.
Oğlum hayırdır lan sana?
Kim olduğumu tanıyor musun sen benim?
Oğlum sen kimsin lan?
Sen benim kim olduğumu tanıyor musun?
Kimsin oğlum sen?
Oğlum sen kim olduğumu tanıyor musun benim? Lan ben ana. Buna koyayım. Arası geçiyor. Beyler gelin.
İşte ne kamera şakası lan?
Kamera şakası kardeşim, kamera şakası. Kardeşim kamera şakası. Dur kardeşim ya.
Kardeşim tamam sakin ol ya.
Kardeşim kamera şakası gel. Mikrofonu koparıyordun kardeşim ya.
Mikrofonu koparıyordun kardeşim. Sen hayırdır ya? Oğlum siz hayırdır lan?
Kardeşim kamera şakası diyorum, kamera şakası. Dur oğlum vurma lan amına, vurma.
Kamera şakası çekiyoruz. Sinirlenme lan amına.
Vurma oğlum, vurma, vurmayın, vurmayın oğlum gel şuraya.
Tut şunu lan, tut tut tut.
Şuraya. Mert gel şuraya Mert.
Tut şunu tut. Oğlum hayırdır lan?
Kardeşim kamera şakası.
Oğlum dur lan, durun bir durun lan, durun oğlum çocuğu.
Hayırdır lan? Kamera şakası çekiyoruz diyoruz.
Dur dur.
Hayırdır kardeşim koydum.
Dur.
Dur oğlum durun, tamam yapmayın.
Ulan bir adam 3 kişi mi dalıyorsunuz lan pezevenkler? Hayırdır kamera şakası çekiyoruz diyoruz ya.
Kardeşim kamera şakası yapıyoruz.
Aratmayın lan beni.
Hayırdır. Hayırdır kardeşim ya? Hayırdır lan? Sen ha burada.
Kardeşim kamera dik.
Sen amına.
Beyler. <laughs> Beyler dur. Dur ayrıl lan, ayrıl.
Arda geliyor, Arda koş.
Kardeşim hayırdır?
Pardon abi, pardon.
Hayırdır kardeşim?
Pardon abi, pardon.
Kardeşim niye omuz atıyorsun?
Özür dilerim abi.
Kardeşim önünü görmüyor musun sen?
Abi özür dilerim.
Önünü sen nerede oturuyorsun bakayım?
Ben Zekeriyaköy'de oturuyorum abi.
İşte otur bakayım kardeşim bir buraya. Kardeşim niye omuz atıyorsun sen şimdi?
Pardon abi. Pardon abi.
Niye omuz attın yani? Söyle, ben işim var, işime gidiyordum.
Pardon abi.
Şimdi önemli bir şey oldu.
Geldin sen çarptın ama.
Nasıl ben çarptım?
Sen çarptın abi.
Kardeşim sen çarptın.
Özür dilerim o zaman abi.
Kimlik kartın var mı yanında?
Yok abi.
Yanında bir şey var mı eşyan?
Yok hayır. Telefon var sadece.
Ver kardeşim bir telefonu bakayım.
Neden abi?
Ver kardeşim telefonu. Saate bakacağım. Kardeşim şimdi sen niye böyle bir şey yapıyorsun?
Özür dilerim abi. Alır mıyım?
Alamazsın kardeşim.
Neden abi?
Kardeşim sen çarpıyorsun, önüne niye bakmıyorsun?
Verir misin abi?
Bir dakika dur dur, otur yerine. Otur, vermem hiç. Otur yerine. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Hayır.
Bu bağcılara sor, Arda Kılıç da bakayım ne oluyor.
Tamam abi özür dilerim, verir misin?
Kardeşim bilmiyor musun sen benim kim olduğumu var gerçekten?
Ya özür dilerim, verir misin?
Bir dakika kardeşim. Hayırdır sen? Söyle hesap mı?
Verir misin abi?
Dur kardeşim tamam otur otur ben. Bak elin ayağın titriyor bak. Otur kardeşim. Kardeşim dur.
Verir misin abi? Verir misin abi?
Kardeşim dur kardeşim hayırdır sen? Kardeşim hayırdır? Telefonum bende. <laughs> Telefonum bende. Gel gel kamera şakası. Dur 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 kamera şakası dur. Dur kardeşim kamera şakası. Dur kardeşim kamera şakası kamera şakası.
Ver telefonu.
Al kardeşim telefonu kamera şakası.
Dur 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 kamera şakası, tamam tamam sakin ol. Bak kamera şurada bak.
Ver kanka çocuk.
Gel kardeşim, kamera şakası vallahi bir şey yok.
Tamam gel gel tamam gel.
Gel gel. Kanka vallahi kamera şakası. YouTube'a atacağız bunu, YouTube'a.
Tamam gel bak. Bak bak kamera burada bak gel.
Gel kanka.
Gel.
<laughs> Kanka korktun ama yemek. Gel kanka, kamera şakası vallahi YouTube'a atacağım.
Yok, şaka mı oğlum ya?
İzliyor musun kanka YouTube?
Evet.
Kanka Arda Kılıç yaz. Atacağım kanka, izin veriyor musun atmaya?
Ya at abi.
Kanka mikrofon buradaydı kardeşim, mikrofonu buradan kaydediyorum. Sıkıntı yok değil mi?
Yok yok.
Adam nefes nefese kalmış oğlum ya.
Abi korktum ama yani şimdi.
<laughs> Akşam bir de saat.
Benim kollarım titriyordu.
Yok kardeşim neyse kanka. İyi günler kanka ya. Kusura bakma.
Sağ ol.
Aynen, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada videoya çekimlerine yardımcı olan Mert arkadaşıma teşekkür ediyorum. Mert kanalında arkadaşlar sağ üst karttan ulaşabilirsiniz. Onda da kamera arkasını yayınlayacağız arkadaşlar. Mert'i 3500 abone yapalım. Kamera arkasında arkadaşlar Mert'in kanalında yayınlayacağız. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videoyu paylaşmayı, like ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar dediğim gibi.
Instagram adresimiz alt taraftan çıkıyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, Instagram'larımız yine alttan çıktı.
Takip etmeyi unutmayın.
Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün harbiden çok güzel bir gündü yani. Güzel bir kamera şakası yaptık. Bu arada arkadaşlar akşam olduğu için bunu kapanışı bir gün sonra çekiyoruz. Sabah çekelim dedik. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bay bay gençler.